Herkese selamlar dostlar, ben RelasTT. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar izleyicimizle birlikte oynadık. Sizler de bizimle birlikte video çekmek istiyorsanız arkadaşlar birazdan videoda açıklayacağım. O zaman videoya geçelim. Evet dostlar, hepiniz videomuza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar ve zaten daha demin de söylemiştik. Bugün izleyicimiz olan Yiğit'le birlikte ve ayrıyetten de moderatörümüz olan Şahin'le birlikte arkadaşlar sizlerle birlikteyiz. Hepiniz videomuza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada yanımızdaki arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Umarım hepiniz mutlusunuzdur ve inşallah bu el win alacağız. Açık konuşmak gerekirse arkadaşlar bir yarım saate yakın sürekli gir çık gir çık yaptığımız için artık birazcık aynı başlığı 5 kere falan girdik böyle. O yüzden birazcık hatalarımız olursa kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizden ricam like atmayı, eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizden ricam abone olup da izliyorsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Hop şu arkadaşı alalım. Birazdan da konumuza. Oh! Konumuza gireceğiz. Arkadaşlar daha deminki sesi duymadınız. <laughs> Hemen şuradan şu sarılara gidelim abi. Şöyle şunları dağıtalım sağa sola. Hop şu arkadaşı da bayağı bir vurduk. Ay alamadım. Neyse. Sağlık olsun. Çok güzel bir fight döndürdük. En azından adamları base'lerinden çıkartmadık diyebiliriz. Gel bakalım Yiğit'ciğim, şu fırında alalım hızlısından. Birazdan da dediğim gibi arkadaşlar konumu gireceğim. Haberiniz olsun, sizden ricam birazcık sabırlı olmanız ve ayrıyetten like atmayı ve ayrıyetten Discord sunucumuza ve loncamıza katılmayı unutmayınız arkadaşlar. Tüm bilgilerin hepsi açıklamalar kısmında mevcut diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Bu arada şunu da söylemem gerekirse arkadaşlar, bu videoya eğer toplamda 20 like gelirse bir dahaki videomuzda arkadaşlar çekiliş yapacağız. Haberiniz olsun. Sizden ricam bir zümrüt yok canım. Oh adam geldi. Sizden ricam arkadaşlar bu videoya atabildiğiniz kadar like atmayı unutmayın. Bu arada adam geliyor. Atabildiğiniz kadar like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdiden like atan herkese çok teşekkür ederiz derken adamı da güzelce attık abi. Bu da profesyonel hareketler, çaktırmayın. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi bilmem ama biliyorsunuz ki ve fark ettiyseniz adam geldi. Hayır. Fark ettiyseniz arkadaşlar mikrofonu değiştim. Evet, sesim biraz farklı geliyor olabilir. Umarım buna da kısa bir sürede alışırız. Güzel bir kaliteli videolar arkadaşlar sizlerle birlikte olacak. İlerleyen zamanlarda haberiniz olsun. Ardından şu sarıyı kıralım. Sonradan konumuza giriş yapalım dostlar. Hop şu adam bizi kanserleyecek büyük gidişle. Şöyle. Hop.
<laughs> Ben niye düştüm be ya? Neyse sıkıntı yok abi. Alışacağız elbet bir gün. Bizden biri öldü. Aa, adam geliyor. Dur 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 dur. Sen nereye geliyorsun? Tamam gitti arkadaş. Hızlısından şu fırını alalım. Gelin bakalım. Tamam tamam, sen opsiyonu çekersin. İlk önce fırını alalım. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Buradan bir alev topu alayım ben. Hop hadi bakalım. Ben hemen gidiyorum. O güzel düştü. <laughs> Biraz sessiz oldum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Video unuttum <laughs> ya. Çaktırmayın. Hadi bakalım. Şuradan hızlısından gidelim. Opsiz çok güzel. Bu arada arkadaşlar şöyle yavaştan konumuza girebiliriz diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Discord sunucumuzda biz aktiflik sağlamaya çalışıyoruz ve elimizden geldiğince de cidden çok güzel bir aktiflikler toparlamaya başladık. Eğer ki sizler de katılmak isterseniz Discord sunucumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, bugün Yiğit bizimle nasıl oynuyor, nasıl bizim videomuza konuk oldu? Şöyle söylemem gerekirse arkadaşlar, Discord sunucumuzda bir etkinlik yaptık. Etkinliğimiz ise haftanın aktifleri diye bir rolümüz mevcut. Bu rolü alabilmek için arkadaşlar her hafta düzenli olarak resetleniyor bu rolümüz. Puanlarımız vesaire vesaire. Sistem tarafından yapılan bir puanlama sistemi var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten videoda da gösteririm ben büyük ihtimalle edit kısmında. Hop tamam, bu arkadaşı da aldık, çok güzel. Dediğim gibi edit kısmından da videoda gösteririm büyük ihtimalle. Göstermezsem de arkadaşlar Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar hani bu haftanın aktif üye rolüne sahip olduğunuz zaman bizimle video çekme şansına sahip oluyorsunuz ve hani bunu alabilmek o kadar kolay değil. Bir hafta boyunca bizim Discord sunucumuzda aktif bir şekilde gerek olsun mesaj gerek olsun ses olaraktan zaten onu biz haftanın etkinliği olarak ayarlıyoruz. Her hafta sıfırladığımız için onu işte gereksinimlerini paylaşıyoruz. Bu arada biri görünmezlik içiyor. Ha bizdenmiş, tamam. Onu da zaten gerekli bilgilerini paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar bu hafta mesela şu an chat ekranda da gözükmüştür zaten. Şu adamları alayım. Base'de adamlar şu an. Hiçbirini uçuramadım ya. Hadi bakalım. Adamlar base'de. Aha birini alamadım ama base'deler adamlar. Dikkatli olun.
Hop. Tamam, bu adamı yolladık. Evet dostlar, ilk parta sanırsam çıktı diye düşünüyorum. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Dediğim gibi Discord sunucumuza katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Discord sunucumuza katıldığınız zamansa haftanın aktif üyeleri dediğim gibi ona yaparaktan sizler de videomuza konuk olabilirsiniz. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız da Discord sunucumuza gelerek yetkili arkadaşlara sorarak arkadaşlar nasıl olduğunu sizlere anlatabilir. Haberiniz olsun. Basit, fazla zor bir şey değil. Dediğim gibi hepinizi bekliyorum bu arada. Umarım hepiniz gelirsiniz ve çok güzel bir şekilde. Sarı kaçtı mı? Ah be. Hepinize güzel videolar çıkarırız. Hem güzel bir seri olmuş olur arkadaşlar, hem de en azından video konseptimiz olmuş olur. Hani sürekli güzel bir şekilde video çekmiş oluruz ve sizlerle birlikte çekeceğimiz için o yüzden fazla sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Hepinizi Discord sunucumuza bekliyoruz. Ayrıyetten loncamıza katılmadıysanız da loncaya katılan arkadaşlara da şimdiden çok teşekkür ederim derken ilk elimizi aldık. O zaman hızlısından ikinci parta geçelim arkadaşlar. Evet dostlar, ikinci partta sizlerle birlikteyiz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şimdi dostlar bu el gameplay olacak. Zaten konumuzu anladınız. Eğer anlamadıysanız da kısa bir özet geçeyim. Şöyle arkadaşlar, Discord sunucumuza katılarak haftanın aktif üyeleri diye bir rolüne sahip olursanız arkadaşlar sizler de bu videolara konuk olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bilerekten kısa bir özet geçtim. Zaten daha deminki partta anlattık. Eğer ki anlamadıysanız arkadaşlar Discord sunucumuza gelerek yetkili arkadaşlara sorabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hızlısından güzel bir gameplay, ardından bugünkü videomuz bitiş olsun arkadaşlar. Ve ayrıyetten şöyle bir şey söyleyeceğim. Videomuzun bir yerinde şifre var arkadaşlar. Daha demin söyledim mi bilmiyorum ama o şifreye yoruma yazan arkadaşlar yorumlarına kalp atacağım, haberiniz olsun derken hemen şu yeşili kırar mıyız? Kırdık. Çok güzel. Arkadaşımız en taşı almış ama maalesef bir işe yaramadı. Arkadaşı uzaya uçurduk. Çok güzel abi. Oy bir dakika, sakin ol baba sen. Oh bu. Oh. İkisi hepsi çıktı lan yeşil takım. <laughs> Çok iyi. Bu arada bu el çok kısa sürecek büyük ihtimalle. Hızlısından gidelim. Diğer adamları da kıralım. Bu eli de bitirelim abi. O zaman bugünkü videomuz bitsin. Bu videomuzun şifresi arkadaşlar Zümrüt olsun. Yorumlara Zümrüt yazan arkadaşlar sizlerin yorumlarına kalp atacağım, haberiniz olsun. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Umarım güzel bir şekilde yorumları göçürürsünüz arkadaşlar. Hepinizden yorumları bekliyorum. Ayrıyetten de arkadaşlar halen like atmadıysanız like atmayı da unutmayınız. Şimdiden like atan herkese çok ama çok teşekkürlerimi ediyorum arkadaşlar. Çünkü cidden like'lar çok işimize yarıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun ve ayrıyetten de abone olmayan arkadaşlarımız varsa da abone olursa beni cidden çok mutlu eder. Atla kanki kafama diyeceğim de sen bir dakika sakin ol bir.
Bu adam bizi aldı. Maviyi almamız lazım bu arada arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım. Hop şuradan bir altın daha. Tamam. Şöyle yapalım. Birazcık dikkatli oynarsak arkadaşlar bunları alırız diye düşünüyorum. O yüzden biraz sessiz olursam çaktırmayın. İnşallah sıkıntısız alırız. Bunları da fazla uzun sürmeden oyunumuz biter arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo güzel. Luck Client var arkadaşlar. Sevdim bunu. <laughs> Hadi bakalım şuradan gidelim maviye. Şahinler nerede acaba derken bilmiyoruz arkadaşlar. Şahin neredesiniz la? Ha, mavilere gidiyorsunuz herhalde. Şöyle yaparsak. Aa! Lan niye kıramadım ya? <laughs> Şaka gibi. Abi ben onu nasıl kıramadım? Açıktı bed ya. Şahin gel. Oo. Şahin adamı öldürmüş lan. Ben Şahin öldü diye anladım. Hop sıkıntı yok. Şahin geliyoruz. Sakin ol bebiş. Şu kılıcı ver, şunu ver. Adam da bize geliyor bak hele. Hop. Canı yok adamın, alırsın onu. Helal. Ben hemen şuradan birazcık bir blok alayım da gideyim direkt kırmaya abi. Hadi bakalım. Yanlış yere gidiyorsun şey. Yiğit. Gidelim hemen şu mavileri kıralım kanki. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar halen like atmayanlar varsa cidden like atarsa çok sevinirim arkadaşlar. Yani bunu evet birazcık çok tekrarladım derken Şahin gitti kırdı. Eline sağlık. Şahin mi? Adamları patates etti abi. Çok iyisin be oğlum derken. Evet. Arkadaşlar elimiz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizler de bizimle birlikte oynamak istiyen arkadaşlar Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Bay bay.